Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim, din gününün yegane maliki ve sahibi Cenab-ı Rabbul Alemine sonsuz hamdü sena, onun alemlere rahmet olarak gönderdiği iki cihan güneşi Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümlemizin bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşler, bugün Allah izin verirse inşallah Hadis deryasından İnciler e, programında size dört hadis inşallah nakletmeye gayret edeceğim. Birinci hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den naklettiği şu hadis-i şerif. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men da'a ila huden kana lehu minel ecri mislu ucuri men tebi'ahu la yankusu zalike min ucurihim şey'en. Ve men da'a ila dalaletin kana aleyhi minel ismi mislu âthâmi min men tebi'ahu la yankusu zalike min âthâmihim şey'en. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Kim <clears throat> hidayeti, doğruluğu, iyi ve güzeli tavsiye eder, insanları ona çağırır, davet ederse ve insanlara bu yolu gösterirse, onu dinleyip yapanların sevabı kadar kendisine sevap verilir. Ve hiçbirinin sevabından da bir şey eksilmez veya eksiltilmez. Kim de dalalet ve sapıklığı tavsiye eder, ona yol gösterir, onu öğretir, onu yapmaya davet ederse, onu dinleyip yapanların günahı kadar da o kişiye günah yazılır ve hiçbirinin günahından da bir şey eksilmez ve eksiltilmez. Bu hadis-i şerifi Sahih Müslim cilt sekiz sayfa altmış ikide iki bin altı yüz yetmiş dört nolu hadiste naklediyor.
İkinci hadisimiz yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle naklediyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh kâle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Alâ edullukum alâ mâ yemhullahu bihil hatâya ve yerfa'u bihid derecat? Kâlu bela ya Resulallah. Kâle İsbâgul vudu'i alel mekârihi ve kesretul hata huta ilel mesacidi ve intizarus salati ba'des salati ve zâlikumur ribat. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Alâ edullukum alâ mâ yemhullahu bihil hatâya ve yerfa'u bihid derecat. Sizlere Allahu Teala'nın hataları sildiği, sileceği ve derecelerinizi yükselteceği, dereceleri yükselteceği bir şeyi, bir ameli e, göstereyim, ona delalet edeyim, ona işaret edeyim mi? Buyurdular. Ashab-ı kiram, bela ya Resulallah. Evet ey Allah'ın Resulü, bize öğret, göster, söyle dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsbâhul vudu, abdesti tam ve güzelce almak ama alel mekârihi, zor şartlarda da olsa, yani hava şiddetli, soğuk, efendim e, vücudunuz rahatsız, buna rağmen kalkıp efendim en güzel bir şekilde abdestinizi aldığınız zaman bu sizin hatalarınızın silinmesine ve derecelerinizin de yükselmesine vesile olur. İkincisi ve kesretul huta ilel mesacid. Mescitlere çokça adım atmak, yani namaz kılmak için efendim mescide gitmek. Attığınız her adımda Allahu Teala sizin bir günahınızı siliyor, bir hatanızı, bir sevap, bir derece sizi yükseltiyor diyor bir başka hadis-i şerifte. Üçüncüsü vantizaru salati ba'de salah. Bir vakit namazı kıldıktan sonra ikinci vaktin gelmesini beklemek. İşte bütün bunlar fezalikum ar-ribat. Bu cephede nöbet beklemek gibidir. Bu cephede nöbet beklemek gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi yine Sahih Müslim birinci cildin yüz elli birinci sayfasında ve iki yüz elli birinci hadis-i şerif.
Üçüncü hadis-i şerifimiz değerli kardeşler, bu hadis-i şerifi Adi İbni Hatim radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize naklediyor. An Adi İbni Hatim radıyallahu anh kâle semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul ittekun nâra velev bişikki temretin fe in lem tecid fe bi kelimetin tayyibetin. Adi İbni Hatim radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu işittim diye bize naklediyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İttekun nara velev bişikki temretin. Yarım hurma tanesiyle dahi olsun kendinizi cehennemden koruyun, cehennemden sakının. Fe illem tecid fe bi kelimetin tayyibetin. Eğer yarım hurma tanesini dahi bulamıyorsan hiç olmazsa tatlı ve güzel bir sözle kendinizi cehennemin ateşinden, ateşten koruyunuz buyuruyor. Bu hadis-i şerifi hem Sahih Buhari hem de Sahih Müslim ikisi de naklediyorlar. Sahih Buhari cilt sekiz, sayfa yüz kırk, altı bin yirmi üç nolu hadis. Sahih Müslim cilt üç, sayfa seksen altı ve bin on altı numaralı hadis. Dördüncü ve son hadisimiz bugünkü dersimizin yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize şöyle buyurduğunu naklediyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men da'a ila huden kâne lehu minel ecri mislu ucuri men tebi'ahu. La yankusu zâlike min ucurihim şey'en ve men da'a ila dalaletin kâne aleyhi minel ismi mislu âthâmi men tebi'ahu la yankusu zâlike min âthâmihim şey'en. Bu hadis-i şerifi iki defa okumuş olduk. Olsun. Kim hidayeti ve iyi ve doğruyu tavsiye eder ve gösterirse onu dinleyip yapanların sevabı kadar kendisine sevap verilir. Ve hiçbirinin sevabından da bir şey eksilmez. Kim de dalalet ve sapıklığı tavsiye eder, insanları ona davet eder ve onun yolu gösterirse onu dinleyip yapanların günahı kadar da ona günah yazılır ve hiçbirinin günahından da bir şey eksilmez. Sahih Müslim'in sekizinci cildinin altmış ikinci sayfasında iki bin altı yüz yetmiş dört nolu hadis. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.